Arkadaşlar bugün doğumdan ölüme alfa kurt olarak yüz gün geçireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız bu serüvenimizde. Şu anda bebek bir kurduz ama yakında alfa kurt olacağız. Kocaman bir şey olacağız. Neyse hadi bakalım başlayalım. Şimdi bebek olduğumuz için gelişmemiz lazım. Ve gelişmemiz için de bizim tavşan öldürmemiz lazım be. Beyler gelin tavşan.
Tavşan.
Gel buraya.
Tavşan nerede? Aha.
Vallahi ısırdım arkadaşlar.
Ya, ya. Oğlum biz niye bu kadar küçüğüz lan?
Oğlum ne bileyim daha yeni doğduk ya Pive, merak etme oğlum, birazdan alfa olacağız.
Aa gel gel gel, sandık var, sandık var.
Alfa nerede?
Bak burada sandık var.
Ne, nerede sandık? Sandık istiyorum.
Bak beni ta- be- beni takip et, beni takip et.
Beyler son bir tavşan.
Bak lan ne aldın içinden?
Aa, oha.
Ben bakmadım bile daha. Oğlum.
Oğlum enayi ya. Bir şey yok, bir şey yok.
Ulan ya. Yok muydu?
Yok ya, yok yok.
He tamam o zaman.
Aa, lan sinek geldi. Ana abo sinek geliyor. Ya geç bir de çek ya. Bıktım ya bu sineklerden arkadaşlar. Neyse beyler şuradan ilerleyeceğiz.
Evet.
Neyse beyler gelin şu yolu bir takip edelim. Şu yol bizi sanırım şehir meydanına götürüyor. Ana köpekler var burada.
Aa.
Bir şey diyeyim mi beyler, düşünsenize bu ortamda bir kediyiz.
Köpecik.
Oğlum bizi bir yerler.
Vallahi yerlerde.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ve beyler evet ne oldu?
Oo, biz kimi yiyeceğiz?
Biz tavşan yiyeceğiz. Ne bulduysak onu yiyeceğiz oğlum. Dur büyüyoruz. Vallahi level bir oluyoruz.
Aha.
Hadi.
Aha.
Ve aha
Hadi hadi. Aha.
Ve
vallahi arkadaşlar bakın şu anda dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Ve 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 lan göremedim.
Hadi.
Ne oluyor?
hadi.
Allah neredeyim ben?
Oluyor.
Ölüyorum. İmdat. Ah geldim. Ne oluyor?
Aha ne oluyor?
Aa normal kurt olduk. İşte budur be, artık
Ana.
Normal kurdu.
küçük değiliz arkadaşlar. Vallahi işte bu.
Wow, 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 wow.
Bir dakika beyler gelin özel gücümüzü alalım buradan.
Oh.
Dur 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 dur. Hop şöyle alalım bakalım. Al. Aha bir dakika hangisini alsak arkadaşlar?
Aldım.
Bakalım bakalım. Beyler ben soldakini aldım be.
Ben de sağ aldım.
Bir dakika şimdi ne işe yarıyor bu?
Evet.
Oha ne yapıyorum lan? Uğuluyorum. Oha.
Aha.
Oh.
Au. Au.
Oh.
Neyse beyler bir dakika ben bir özelliğimi kullanacağım. Aa ben de patlama yaratıyorum. Tamam. Bak siz böyle kurtları çağırıyorsunuz. Tamam çok güzel be. Şimdi bu ne? Aa burada da eşyalar var. Tamam çok iyi. Bir dakika arkadaşlar ben şimdi köpek kılıcı yaptım. Vallahi beyler artık köpek kılıcım var be.
Aa.
İşte bu.
Oğlum.
Ne oldu?
Bana ne yaptılar gördünüz mü?
Hayır neredesin?
Oğlum gözünü <laughs> çok kötü şeyler yaptılar bana.
Ee, yaparlar yaparlar. Aa burada anahtarla sandık açabiliyoruz da neyse. Şimdi köylünün yanına gideceğiz. Takasçı köylü. Vay ne haber kurt köylü? Adamım benim ya.
Böyle.
Sen sen ne satıyorsun bakayım?
Hırrrr.
Aa para karşılığı beyler köpek parası alabiliyoruz. Tamam bu köpek parasıyla da arkadaşlar, daha doğrusu kurt parasıyla level atlıyoruz ve daha çok büyüyoruz. Tamam çok iyi. Beyler bence artık doğaya çıkabiliriz. Ben kendimi hazır hissediyorum. Bu ne lan?
Ben de hissediyorum.
Oğlum kanlı kanlı bölge var burada. Aa buraya giremiyoruz.
Aa, giremiyor.
Tamam. Tamam o zaman buradan beyler gidiyoruz ve ve aha vallahi doğaya çıktık arkadaşlar.
Gidelim hadi. Saldıralım herkese.
Şu anda tek bir amacımız var, o da hayatta kalmak be. Şimdi artık minik bir köpek olarak doğadayız arkadaşlar. Ve evet hayatta kalma modumuz açılmıştır. Bundan sonra kendi başımızın çaresine bakacağız beyler. Aha burada bir yer var. Oha vallahi
Neredesin?
Ne ne?
köpek parası buldum. İşte budur.
Ne?
Beyler bir uğulasanıza, uğulayın çabuk, buraya şeyler gelsin köpekler.
Aa, ben de buldum. Ben de aldım.
Oo.
Au!
Oğlum benim sesim daha süs köpeği gibi çıkıyor.
Oğlum.
Bu nedir ya?
<chuckles>
Vallahi beyler bir dakika gelin bir ışınlanalım. Dur şöyle ışınlanıyoruz ve aha da ışınlandık arkadaşlar, meydanımızdayız.
Ha.
Şimdi şöyle bakalım level atlayabiliyoruz mu? Aa sekiz yüz istiyor ve bizde yedi yüz elli var. Beyler gelin şu köylüden para karşılığında şey alalım. Köpek parası alalım.
Allah Allah.
Merhaba köylü kardeş, biz geldik, hoş geldik. Şimdi ver bakayım bana.
Merhaba merhaba.
Ve tamam beyler vallahi aldım. Gelin level atlayacağız işte bu.
Hadi.
Bakalım.
Acaba şimdi neye dönüşeceğiz lan, çok merak ettim ha.
Vallahi harbiden vallahi arkadaşlar ben de merak ediyorum. Ve hadi bakalım dönüş.
Hadi dönüş.
Dönüş. Aha
Hadi.
Aha.
lan vurdum lan, bir dakika ne oldu? Aa, aa.
Oğlum oğlum o bayıltır o seni. Aa Emirhan yediler lan
Oğlum bu
Emirhan.
seni.
köpeklerle de hiç kavga edilmiyor ya vallahi. Bunlar ne ya böyle? Allah Allah. Hadi ya versen de bir şeyler. Allah Allah nedir ya? Aha bir dakika arkadaşlar, şu anda oluyor sanırım. Ah beyler vallahi bir şey değil mi,
Oh be.
Hadi.
büyüdük. Aha ne oluyor?
Aha büyüdük harbiden.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Neye dönüşeceğiz lan acaba?
Bakalım. Lan aa çekil. Lan oğlum göremedim ya.
Göremiyorum.
Vallahi arkadaşlar şimdi de göremedim. Ve bakalım bakalım. Aha.
Oy.
Oha oğlum ne olmuş lan bize?
Oo.
Ağır ağır ağır.
Oğlum. Neye dönüştük lan biz?
Öyle değil oğlum. Ne, sen egzoz motoru musun? Bak şöyle.
Oğlum adam minik köpek sesi ya.
Vallahi oğlum o zaman şöyle yapalım böyle. Of of of. Gelin lan buraya. Gelin lan, siz kime şekil yapıyordunuz lan?
Gerçek kurt olduk.
Aa bana ne vuruyorsun? Aa bana vuruyorsun.
Lan çekil lan, artık alfa kurdum lan ben.
Oğlum. Oğlum lan oğlum lan oğlum hepiniz yerim lan bak, parçalarım ha, parça pinçik ederim.
Neyse beyler hadi gel, gelin gelin.
Aa.
Aa yeni özellik seçebiliyoruz. Ben ne seçeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika dur dur. Aa, aa köpeğe bak. Aa, öldürecek. Aa, öldürdü lan beni.
Ha ben bunu seçtim.
Daha alfa kurt olamamışız arkadaşlar. Vallahi de billahi de daha alfa kurt olamamışız.
Sözümüzü dinlemiyorlar.
Neyse bu ne? O zaman oğlum uğuladın mı sen?
Oha duydun mu? Duydum. Bak bak bir daha yapacağım şimdi, bak izle.
Uğula. Oha uğuluyor.
Oğlum çok havalıyım lan.
Bir dakika arkadaşlar ben de şöyle. Aa! Ya bir dakika ya, ben uğulamak istemiyorum. Allah Allah, ben zıplamak istiyorum. İleriye doğru zıplamak istiyorum. İzleyin.
Bak bak bir şey daha var.
Bak. Hı.
Aa! Bak ben de sana bir şey attım, gördün mü?
Oğlum bir dakika, beni ısırdın mı az önce? Gel lan buraya, ben de bu köpeği ısıracağım.
Gel lan buraya.
Hı.
Gel lan. Gel lan buraya. Aa!
Oo beyler hayvan gibi ısırdım. Bir dakika, Tekze'yi ısırırsam neyse beyler hadi gelin doğaya çıkalım.
Beni niye ısırıyor?
Var ya yemin ederim arkadaşlar çok güzel bir alfa kurt olabilir bence bizden ya. Of çok iyiyiz be beyler, hızlıca gidelim ve olabildiğince.
Emirhan gözlerine bakayım, kırmızı mı?
Ne?
Gözleri kırmızı mı bakayım?
Hayır ya oğlum, daha alfa kurt değiliz ki, şu göze bakın ya. Lan köpekler gidin lan buradan.
Lan oğlum ya harbi.
Yürüyün gidin lan. Aa mantar var, yiyelim mi? Aa, neyse ya vallahi billahi bu nedir?
Lan koskoca kurtuz ne mantarı lan? Et lazım bize, et et.
Harbiden var ya, tavşan istiyorum ben, tavşan.
Et.
Avcıyız lan biz.
Ee oğlum bu doğada da hiçbir şey yok ha cidden. Aha zombiler var. Olur, onları da yeriz.
Aha zombileri saldıralım.
Gelin lan buraya.
Allah. Lan.
Wow.
Yürüyün gidin lan.
Wow.
Çekil. Ol lan şunu. O ne lan, ne oluyor, o ses neydi?
Oğlum, oğlum vurdular bana.
Ev ev ne ya oğlum, sen alfa kurtsun lan.
Diyor.
Alfa kurtluğunu bil.
O zaman oğlum.
Ve evet bak böyle canın yandığında hiç belli etme, böyle aa yap böyle.
Oğlum.
Böyle e ne ya?
Hı, tamam.
Bu ne ya?
O zaman
Buldum ya. Neyse. Ah ev buldum. Ne evi bu? Oo üç yüz para buldum. Vallahi köpek parası buldum be.
Ulan.
o cıkkaya attın ha parayı.
Vallahi oğlum cukkaladık ha, sen hiç merak etme. Yalnız beyler cukkayı falan bir kenara bırakalım. Harbi gidelim tavşan cukkalayalım. Ben tavşan istiyorum. Tavşan yiyeceğim.
Vallahi. Evet evet.
Tavşan eti.
Üf, tavşan eti de çok lezzetli ya.
Hmm, dünyanın en lezzetli eti bence tavşan eti ya harbiden.
Canım çekti lan.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bulabilirsek. Tabi biz şu anda köpek olduğumuz için. Ana yavru var la. <gasps> Davuk.
Beyler koklayalım, koklayalım.
Um. Yavru köpek öl lan. <laughs> Oğlum biz alfa kurduz lan, biz tabi öldürürüz.
Lan yavruyu öldürdü. Büyüyecek o da.
Canımız ne çekerse onu yeriz ha. Oh hatta tavşan eti de yedim şimdi. Oh hiç de pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Yaparım, inan yaparım. Lan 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 yine zombiler geliyor oğlum. Bu zombiler nereden çıkıyor? Gelin lan buraya, gel buraya. Vallahi oğlum sürekli doğuyorlar ha.
Geldik.
Habire doğuyorlar.
Burada da var.
Gel lan buraya, bir ısırırım var ya size. Oh sandık var. Oha elli köpek parası buldum. Kaç kaç beyler, kaçın kaçın kaçın. Vallahi zombiler çok fazlalar.
Ah, yok.
Şu an sayıları inanılmaz fazla.
Yardım edin.
Ah sandık.
Aa sandık sandık.
Oho, oo, kazma mazma buldum ha.
Ne var? Lan yine bir şey yok.
Oh vallahi bir sürü köpek parası aldım lan. Biraz da siz toplasanız köpek parası olmaz mı?
Oğlum hepsini alıyorsun.
Evet niye?
Beyler.
Bize kalmıyor.
Beyler ben çok acıktım lan.
Acıktın mı? Ben ekmek yiyorum oğlum yoksulluktan, ekmek ya.
Ha.
Hani tavşan eti varken harbiden.
Oğlum koskoca kurt ekmek niye?
Oğlum ben çürük et yiyorum.
Oha.
Çürük et.
Beyler midem bayram edecek benim.
Daha kötü lan.
Şu anda bir tilkinin peşindeyim.
Ne buldun?
Arm, yedim oh be.
Ne?
Vallahi tilki be, çok severim tilki.
Aa tilki buldum.
Ay benim ha, çekil.
Bu benim.
Çekil.
Bu benim.
Arm, oh.
Hayır.
Ben geldim ben geldim. Bana da verin bana da verin.
Oh.
Beyler yoksa.
Yok lan sana.
Yok para.
Yok.
Lan nasıl yok? Oğlum açım lan açım. Vallahi seni yerim bak ha.
Oha delirdi abi.
Sen kimi yiyorsun oğlum?
Adam delirdi arkadaşlar.
Sen ne konuş? Oğlum seni yerim lan o zaman. Gel lan buraya.
Oo, koyun koyun.
Aa koyun koyun koyun.
İyi mi lan?
Aha, ne olur. Bana verin.
Oh.
Aa,
Var ya bir
Bana verin. Açım.
ben de ben de ben de Emirhan.
ısırıkta, bir ısırıkta ikisini de yedim oğlum.
Emirhan.
<laughs> O
Bana da bana da.
Bana da aç.
inek, inek, inek gel buraya.
Ne? Ben yiyeceğim.
İşte bu.
Ben yiyeceğim.
Ver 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 bana.
Oh köpek.
Lan ya.
Oğlum ye.
Köpek.
Köpeği de yedim.
Oğlum sen her şeyi yiyorsun lan.
Oğlum harbi köpeği de yedim. Lan sen kime saldırıyorsun? Tekzeye saldırıyor.
Aa.
Lan gelin lan buraya, siz siz daha dünkü çocuksunuz lan.
Boş ver boş ver boş ver. Yesinler tekse gel gel.
Siz kendinizi nasıl birle bizle bir tutabilirsiniz? Oğlum ölmüyorlar lan bunlar. <laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs> Eee, aa, oğlum bırak bana ben yiyeyim.
Tilki buldum. Tilki.
Oğlum lan versene bir şey.
Afiyet olsun. Lan yürü git.
Al ya oğlum açım aç aç.
Hı!
Aa,
Evet arkadaşlar şimdi sandık açacağız. üç tane bu köpek anahtarından var ve açtım bakalım. Aha ne verdi? Aa beyler. Aa!
bu
Ne çıktı?
Aa, köpek materyali çıktı.
ne lan?
Bir dakika, bununla kendime köpekten eşyalar yapabilirim. Yani köpekten değil. Yani Yani çok kaliteli.
Nasıl yani?
Aa, oğlum giydim bile.
O zincir pantolon falan. Oğlum vallahi güzel ha. Oha, başka ne verdi?
Vallahi ya.
Oha, yirmi tane külçe verdi. Külçe külçe para verdi arkadaşlar. Bir dakika. Bunları şöyle takas yapalım.
Oha!
Ver ver ver.
Döndür döndür koy.
Ver vallahi hepsini ver be.
Köpek maması.
Oh vallahi bir sürü şeyimiz oldu arkadaşlar.
Oh.
Köpek paramız oldu be. Heh.
Emirhan şuradan biraz para ver de bir yaş mama alayım ya.
Ya bir yürü git, yaş mama diyor bana arkadaşlar ya. Ben bu paralarla var ya büyüteceğim bize ha. Merak etme sen aslanım. Büyüyeceğiz. Koca adam olacağız be.
Hadi büyüyelim o zaman.
Ayaklanacağız. Neyse, ayaklanmadan önce beyler takip edin beni. Hatta beni takip etmeden önce bir saniye bekleyin bakalım.
Ne oldu?
Oo, yeni kılıç yapmam için bana bir tane daha bu şarttan lazım.
Am yam.
Beyler bana şundan verin bak, bundan.
Ne?
Ne o ne?
Al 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 al.
Ver ver. Aa lan var mı sizde? Ver ver.
Oğlum al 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 al.
<laughs>
Oo, oh adam ya, adamlar adamlar.
Ha, ha.
Heh, ver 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 ver. Oo.
Al bismillah.
Bitti.
Var ya, sizin sayenizde kendime çok güçlü bir kılıç yaptım. İyi ki varsınız.
Bize?
Kendime derken?
Mega kılıç yaptım hatta. Mega kılıç on beş vuruyor.
Size?
Size, size yapmadım.
Kendi oğlum kendi kendime oğlum ver.
Nasıl yapmadın?
Lan gidin lan, bende bak mega kılıç var ha, bak öldürürüm ha.
Lan, lan o kadar malzeme verdik bize de yap. Oğlum, oğlum ısırırım ama.
Lan ben ben de seni ısırırım.
Au au au.
Gel lan buraya.
Ben de kendime yaparım lan.
Sana gel lan buraya, gel buraya.
Ben de kendime yap.
Gel lan, gel buraya Tekza.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Bir ısırırım var ya, aklını şaşar oğlum.
A, a.
Feleğin şaşar ha. Artık ben sizin alfanızım, tamam mı? Gelin lan buraya. <laughs> Vallahi arkadaşlar ayaküstü de alfalığı aldık ha. He?
O zaman bizim alfa olmamız için biz seni mi öldürmemiz lazım?
Aynen öyle. Nasıl anladıysan ve çok doğru anlamışsın.
Geliyorum. Hadi geliyorum.
Hayır hayır, gelme gelme gelme, kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Ş- sakin sakin olun çocuklar, sakin.
Nereye gittin lan?
Aha.
Hırrrr.
Balık buldum. Dur dur dur, bekle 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 bekle.
Öldüm. Ben alfayım.
Ben şaka yapıyorum. Alfa yok şu anda. Alfa yok yok. He he.
Tamam benim değil mi? He.
Hayır hayır, ben sen değilsin oğlum. Bir dakika beyler, balık yiyeceğiniz mi? Alın balık.
Ver.
Balık balık balık.
Alabalık.
Yap yap yap.
Bana da ver, bana da ver.
Oo.
Oh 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 oh.
Oo.
Oğlum valla balık tutan köpek mi olur ya?
Karnım doydu. Au.
Aa, ne oluyor lan?
Aa.
Bir dakika beyler, bir durun, balık tutuyoruz ya burada. Burada sabırlı bir iş yapıyoruz ve aha çektim. Aa, balon balığı aldım. Aa, aa para verdi lan bana. Beyler bak, benim sayemde iyisiniz ha. Vallahi iyi para kazanıyorsunuz.
Beyler suya düştüm. Yardım edin, boğuluyorum.
Ya bir yürü git, saçma saçma hareketler yapmaya başladın iyice. Yeter be, yeter. Şu anda alfa cinsimize sen hakaret gibi bir şeysin Tekza ya. Nedir ya?
Ben ne yaptım oğlum?
Oh oh, köylü var. Merhaba merhaba. Ya paran ya canın. Oğlum bunu sen istedin, öl lan, ölün ölün.
Oğlum beyler.
Ne oldu?
Beyler ben karnım acıktı ya.
Oh.
Tavşan mavşan yok mu?
Oh oğlum, tavşanı boş ver de ben elmas buldum ha.
Aha.
Elmas mı?
Elmas buldum.
Vallahi elmas aldım oğlum, işte bu. Çok mavi diyor.
Ben de zümrüt aldım. O da yemyeşil.
Ben de köylü öldürüyorum lan. Gel lan buraya pis kurt, pis kurt.
Au au au.
Gel lan, alfa benim oğlum.
Au au.
Gel buraya, öldüreceğim bunu. Aa aa vurma. Oğlum gel lan gel.
Au.
Kim kimi öldürürse oğlum gel.
Au.
Vallahi ölmüyor bu arkadaşlar. Öldür beni lan. Al öldür, sen de rahatla, ben de rahatlayayım ya.
Emirhan.
Beyler vallahi ben geri mekana geldim, meydana geldim. Şimdi şuradan şöyle paraları koydum arkadaşlar, tamam. Şimdi son şöyle bin para falan lazım. Çok güzel, harika ilerliyoruz. Böyle devam. Bir gelin bakalım şu madene gidelim. Ana bu bizim doğduğumuz mekanlar.
Emirhan.
Aa, ne?
Oğlum yirmi bir tane para var lan.
yirmi bir tane para mı?
Aa evet. Bende de yirmi bir para var.
Ne parası?
Aha bundan. Bu bak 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 bak.
Neyden?
Aha bu.
Dönüştürelim.
Aa oğlum manyak mısın?
Bak. Al.
Şimdi beklemeniz kabahat şimdiye kadar. Ver ver ver.
Al al attım hepsini al.
Ver. Oo tamam, bak bunu dönüştürelim arkadaşlar. Bu köylü var ya, bize bir paralar versin ya. Dur şu sandığa bari boş eşyalarımızı koyalım. Valla ne kadar boş eşya varsa bizde var ha. Heh. Şöyle. Oh para ver bize. Dur tamam, yeter aslında bu kadar.
Oo.
Yeter yeter beyler. Yeni levele geçiyoruz arkadaşlar. Yemin ederim çok meraklıyım. Bakalım ne olacak. Ve evet arkadaşlar paramızı koyduk. Aha dönüşüm gerçekleşiyor. Bakalım ne olacak. Allah çok heyecanlı.
Oho.
Aha şimdi dönüşüyoruz. Ve oğlum bu ağaç bir olmasa var ya çok daha güzel olacak ha.
Lan ya.
Neyse dur şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım.
Oha kaç canımız var?
Oğlum bu canımız ne? Oo.
Oha.
Nasıl bir şey olduk? Oha bu ne lan?
Oha.
Oğlum kurt adam olduk biz.
Oha.
Kurt değil ki bu.
Kurt adam.
Harbi kurt adam olduk ve yeni özelliğimiz çıkmış. Bir dakika arkadaşlar bakalım bir şöyle. Lan dur. Lan benim yerime özellik seçti ya. Dur dur. Şöyle bir koşmak istiyorum. Oha atıla atıla gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika şu özel gücümü denemek istiyorum. Aha ne oluyor lan? Lan her tarafı yaktım ben.
Aa ateş atıyor.
Ee, bir dakika.
Oo.
Ana. Bir dakika ben şimdi şansımı denemek istiyorum. Aa beyler bana rastgele büyü geldi. Oha. Vallahi kazma büyüsü geldi. Bir dakika yine şansımı deneyeceğim.
Oo.
Bu sefer ne geldi? Aa daha hızlı vurabiliyorum. Gel lan buraya.
Aa! Lan bana yok. Gel lan buraya. Alfa, alfa benim oğlum.
Aa dur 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 beyler, çok fazla vuruyoruz birbirimize. Peki sıradaki şeye dönüşmemiz için ne kadar lazım? on bin. Tamam bence topları çok kolaylıkla beyler. Şimdi gelin şu külçeleri ben bir hemen dönüştüreyim. Var ya çok iyi arkadaşlar, kurt adam oluyoruz. Alfa kurt olacağız be. Hop şöyle abicim ver hepsini ver.
Beyler.
Oh.
Ben alfayım, siz betasınız.
Sus lan. Asıl alfa benim oğlum.
Lan benim olduğum yerde hiçbiriniz alfa olamazsınız lan.
I am the alphas of alphas.
Ee, e, he, aynen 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 aynen.
I am the king. Ben kralım.
Ha, evet evet evet.
Ben alfayım.
Ee, aynen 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 aynen.
Oğlum o zaman savaşalım lan. Alfa
Gel lan.
Gelin lan buraya.
kimse, alfa kimse o kazanır.
Al lan.
Dur şimdi değil,
Al lan.
Gel lan buraya.
dur. Dur.
Gel
Ha, tamam.
Dur.
Al.
lan buraya.
Aa pive kaybetti.
Ben kazandım.
Sıra bende, sıra bende.
Aa.
Gel lan buraya, gel buraya.
Aa gel lan buraya. Aa.
Aa ben kazandım. Aa alfa benim, bu kadar basit. Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya.
Oğlum bak bana vurma lan.
Seni var ya aa, yere değdirmem oğlum.
Ha. Ha.
Gel buraya, gel.
Ha. Ha.
Aha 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 aha, aha öldürdüm.
Ha. Ha. Ha.
Vallahi öldürdüm. Dur Tekza gelme, gelme.
Ben de geliyorum. Ben, ben de geliyorum.
Canım az, canım az. Canım az. Hoş, hoş pis köpek. Bir dakika şurada özellik kullanayım. Aa zıplama desteği geldi. Kaç kaç. Hoş be hoş. Aa deliye bak ya. Aa, ana delirdi arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar on bir bin para topladık. Şimdi şöyle koyuyoruz tüm paramızı ve bakalım nasıl bir şey olacağız arkadaşlar. Aha dönüşümümüz
Oha.
Aha.
gerçekleşiyor. Lan yine bu ağacın Yine ağacın önüne geleceğiz ya, Allah kahretmesin.
Oo.
Oğlum bu can ne?
Yuh.
Oha!
Altta canımıza bakar mısınız arkadaşlar?
Aha alfa kurt oldum.
Alttaki canımıza bakın. O beyler.
Alfa kurdum.
Oha kocaman olduk lan. Oğlum alın lan kafanızı. Aa pa.
Bir dakika.
Ha, uç, u, u.
Beyler bir şey diyeceğim.
Heh.
Şimdi gerçek alfa kurt olmak için alfa kurtla savaşacağız.
Allah.
Şu an alfa biz değiliz beyler.
Allah.
Gelin şuraya, güçlerimizi birleştirme vakti. Çabuk takip edin beni.
Emirhan özel güç gel. Özel güç, özel güç.
Beyler gelin. Aa özel güç harbiden, dur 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 dur. Özel gücümüzü de alalım.
Aa geliyor beyler beyler geliyor.
Aldım.
Geliyor.
Ah tamam.
Geliyor.
Geliyor.
Tamam aldık.
Geliyor.
Geliyor.
Oha.
Oha ne atıyor lan o?
Oğlum uğurlayarak meteor çağırabiliyoruz beyler.
Oğlum sen hayırdır lan bize ne yapıyorsun lan?
Bir dakika, meteor çağırın.
Al lan bunu.
Oğlum gel lan buraya.
Oğlum sen hayırdır?
Gel buraya, sen alfa kurt değilsin.
Vurun beyler.
Asıl alfa kurt benim.
Oha çok vuruyor.
Oha tek attın lan resmen.
Bak biziz demedim, benim dedim. Allah Allah.
Lan sen falan değilsin benim lan, gel lan buraya.
Benim lan.
Aa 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 köpekler hoş lan. Aa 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 lan çekil.
Al lan bunu, al lan bunu.
Aa!
Oğlum sen çekil lan.
Benim lan.
Oğlum sen hayırdır lan?
Sen daha betasın oğlum.
Benim oğlum, benim ben.
Beta beta.
Oğlum benim ha.
Alfa kurt benim lan, gel buraya
Sen
Oğlum
gel buraya.
betasın
arkandan vuruyor,
Öyle bir öldürürüm
Emirhan.
arkandan vuruyor.
ki. Gel buraya.
Oğlum vursana şuna. Oğlum.
Gel lan buraya.
Gelin lan gelin, var ya hepinizi öldürürüm lan tek başıma, gel buraya.
Ar
Al lan al.
Oğlum tek tek vur.
Aa.
Al lan al, sen de şunu al, işte bu.
Oh tekze gitti. Oğlum. Aa! Oğlum oha çok güçlü.
Böyle ikinizi öldürürüm lan, al lan. Vallahi arkadaşlar alfa kurt olduk resmen, kocaman bir şey olduk ve asıl alfa kurtu yenmeyi başardık neyse ki. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Son olarak şansımızı da deneyelim. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman
What?
Cerenimo.